Merhabalar sevgili akrep ve yükselen burcu akrep, ay ve stelyum akreplerde dinleyebilir arkadaşlar. Hoş geldin sevgili akrep burcu. Bakalım kariyer hayatında, aşk hayatında, hayatının genelinde senin için akacak olan enerjiler nelerdir sevgili akrep burcu? Son kez kartlarımı senin için karıştırıyorum. Bakalım akrep burcu arkadaşıma ne gelecek diyorum. İlk kartımı aldım. Akreplerde kafa bir karışık arkadaşlar. Güneş kartı. Geçtiğimiz süreçlerde psikolojik olarak gerçekten ooo arkadaşlar çok güzel gidiyoruz. Bakalım kupa onlusu. Arkadaşlar ne kadar güzel şeyler çıkıyor akreplerde. Akrep burcu bir şey söyleyeceğim. Resmen şunu söyleyeceksin. Bak bu önümüzdeki 10 günlük süreç, 3 haftalık süreç. Şunu söyleyeceksin ya, gerçekten hissettiğim şey oldu. Hissettiğim şey oldu diyeceksin. Evet, tam hissetmiştim. İşte ben de bunu hissetmiştim dediğim bir şey olacak. Hislerin, yani sen zaten o konuda çok başarılısındır. Bu konuda asla yanılmadığını göreceksin. Bu 3 gün, 3 hafta ve 10 günlük süreye lütfen çok dikkat et. Arkadaşlar ciddi değişimler, dönüşümler var. Çünkü burada hayatında artık bir şeylerin zamanı dolmuş sevgili Akrep Burcu. Kartların tamamını açalım ve bu şekilde yorumlarımıza devam edelim. Şimdi burada sırasıyla gideceğim. Önce kariyerden bahsedeceğim ama burada şunu söyleyeceğim. Geçtiğimiz süreçlerde eğer ilişki hayatınla ilgili Akrep Burcu çok emek verdim, çok çaba sarf ettim. Onun için ailemi bile arkama aldım ya da önüme aldım, neyse. Onun için her şeyi göze aldım. Fakat bir türlü bana istediğim adımı atmadı. İnadına inadına benimle inatlaştı diyen bir ilişkin olduysa aşk hayatınla ilgili, o kişiden sana bak bu 2 hafta ve 3 haftalık süre içerisinde bir adım gelecek, bir şeyler netleşecek. Pek çok Akrep Burcu arkadaşım artık arkadaşlar ayın 16'sından sonra, 18'inden sonra lütfen çok dikkat edin. Bak bu önümüzdeki 3 gün, 10 gün, 16 Kasım ve 18 Kasım. Bir şeyler açığa çıkacak sevgili Akrep Burcu ve diyeceksin ki işte biliyordum böyle olduğunu. Biliyordum bu şekilde olacağını. Bazılarınız arkadaşlar aldatıldığınızı, kandırıldığınızı, ihanete uğradığınızı görebilirsiniz. Bu sadece aşk hayatınız için değil. Genel hayatınla ilgili Akrep Burcu. Şimdi şunu söyleyeceğim. Az önce verdiğim tarihlerle ilgili bazı akrep burçları sıkıntılı bir ilişkiyi bitirebilir. Bakın sıkıntılı bir ilişkiyi söylüyorum. Yani öğreti için hayatına giren bir partner hayatından çıkabilir ve hemen arkasından, bak hemen arkasından sen doğru partnere doğru, doğru eş partnere doğru diyelim. Hani ruh eşi ikiz alev diye ayırmayalım. Doğru partnere doğru gideceksin ve bu senin hayatının en büyük adaleti olacak. Kılıç üçlüsüne bir kart alayım dedim. Bakalım.
Yani şimdi sevgili Akrep Burcu, burada sağlıkla ilgili sırasıyla gideceğim. Yani bak, her şey devrilmiş resmen. Hiçbir şey istediğin gibi gitmemiş. Her şey devrilmiş, hiçbir şey, ya aşk hayatında hiçbir şey istediğin gibi gitmemiş. Aile konularında hiçbir şey istediğin gibi gitmemiş. Kariyer hayatında hiçbir şey istediğin gibi gitmemiş. Ama diyor ki hala elinde malzeme var. Hala elinde ürünlerin var. Yola devam etmek için hala senin için bir umut var. Bu yüzden pes etme diyor. Pek çok Akrep Burcu şu an iflasın eşiğinde olabilir. Geçtiğimiz 5 senedir, 5 aydır gerçekten bir şeyleri ucu ucuna hallediyorum. Ucu ucuna götürüyorum. Birileri sana ümit veriyor, yerine getirmiyor. Bu sefer sen asıl fırsatı göremiyorsun Akrep Burcu. Şimdi bak, burada çok önemli mesajlar var. Gerçekten geçtiğimiz 5 aydır artı eksi olarak alın arkadaşlar. 7 aydır pek çoğunuz için yılı da anlatıyor. Sanki böyle akrep olmayan bir şeyin içinde oyalanıp, oyalanıp, oyalanıp durmuş. Bir de burada adaletle birlikte gerçekten ciddi bir yüzleşme var. Akrepler burada ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Herkes kendi durumuna göre alsın ama ben her zaman kimlerin niyetimi aldığımı söylüyorum. Her zaman kalbi, gönlü, ruhu temiz arkadaşlarım için niyetimi aldığımı söylüyorum. O yüzden biraz da o açıdan yorumlayacağım. Hayatınla ilgili adaleti göreceksin. Fakat burada bir şeylerin zamanı gerçekten dolmuş. Evet, yıkılan ne varsa, yani hayallerim suya düştü, umutlarım tükendi, hiçbir şey istediğim gibi gitmedi diyorsun Akrep Burcu. Uyumlananlar alsın arkadaşlar. Zaten hani her şeyi anlatacağım detaylı şekilde. Burada bak şimdi kartların direkt mesajı ne biliyor musun? Aldatılma, kandırılma, ihanet, birilerinin seni yarı yolda bırakması, bütün kupalarının devrilmesi, hiçbir şey istediğin gibi gitmemesi. Pek çok Akrep Burcu iflasın eşiğine gelmiş olabilir, iş değiştirmiş olabilir. Bir anda dışarıda kalmak. Bir anda dışarıda kalmak, bir anda işlerinin kötü olması, bir türlü bir şeyleri toparlayamamak. Ama diyor ki sakın böyle umutsuzluğa kapılma. Çünkü yola devam edebilmek için tutunacak hala bir dalın var. Yoksa bile bu dal, bu imkan sana verilecek. Aşk hayatında mı kaybettin, çok daha güçlüsü gelecek. Kariyer hayatında mı kaybettin, çok daha güçlüsü gelecek. Burada asıl sınav ne biliyor musun Akrep Burcu? Şu an bak, tam şu anda yaşadığın zorluk ki bu çoğunlukla geçtiğimiz süreçlerden beridir. Beşli ve altılı vadeleri söylemiştim ya, yaşadığın sıkıntılardan bahsediyor. Şu an bunların bir ayıklanma sürecindesin. Bazılarınız gerçekten ciddi anlamda dışarıda kalmışsınız. Kendinizi yalnız hissediyorsunuz arkadaşlar. Diyor ki bak tam bu noktada inancını çok yükseltmen gerekiyor. Yani yola devam etmek için hala bir fırsatın olduğunu bilmen gerekiyor. Bakın burada kilit bu. Bu kilidi kırdığın zaman asıl gerçek başarıya ulaşacaksın ve diyeceksin ki ben neyin içindeymişim?
Ben resmen bir hayalin içindeymişim. Ben şimdi gerçek hayatı yaşıyorum. Ben şimdi gerçek varlığı, gerçek aşkı yaşıyorum dediğim bir süreç olacak diyor. Az önce verdiğim tarihlerde ciddi bir değişim dönüşüm olacak. Bazılarınız aile içerisinde sağlık konularıyla, yani anne, baba, kardeş, çocuklar, eş, onların sıkıntıları, onların sağlık konularıyla ilgili çok mücadele vermiş olabilirsin. Ailede maddi durum, ailenin konforu, ailenin sağlığı, bunlarla ilgili devam eden sıkıntılar söz konusu Akrep Burcu. Bu önümüzdeki 10 gün boyunca yine aile içerisinde bazı sıkıntılar olacak gibi gözüküyor. Sağlık anlamında da ve maddi olarak da. Sonrasında ne olacak diyelim. Şuraya bir bakalım. Yani akrebin sorumluluğu, yükü o kadar çok fazla ki işte bak tam söylediğim şey bu son aşama. Yani şu an sakın pes etme Akrep Burcu. Kartların mesajı bu ve benim mesajım bu. Sakın pes etme. Evet, yüklerden, sorumluluklardan önünü göremiyorsun. Bir türlü, bak bazılarınızda mahkemelik konular da var. Bir türlü ilerleyemiyorsun. Bir türlü önünü göremiyorsun fakat konforluğa ve lüks yaşama az kalmış diyor. Pes etme. Fırsatlar gelecek, değerlendir. Teklifler gelecek, değerlendir. Aşk hayatın içinde teklif geliyorsa değerlendir. İş hayatın için teklif geliyorsa, oturduğun yerden bile sana bir fikir geliyorsa bunu lütfen değerlendir diyor. Kaybettiklerini bırak çünkü onlar zaten sana hizmet etmeyen şeylerdi. Geçtiğimiz 5 yıl içinde pek çok Akrep Burcu'nun işiyle ve kariyeriyle ilgili zaten yapması gereken bir yenilik varmış. Bunlarla ilgili de bir türlü bir şeyler. Hani hep yanlış yerlerde gezmiş yani. Yanlış kişilere zaman harcamış, yanlış insanlara zaman harcamış, yanlış işlerde gezmiş. Bununla ilgili büyük bir farkındalık oluşacak ve burada bir bitiş var. Bakın bitiş ne biliyor musunuz? Aşk hayatını ilgilendiriyor, aile konularını ilgilendiriyor, kariyerini ilgilendiriyor. Komple bir değişim dönüşüm var. Komple bir değişim dönüşüm var arkadaşlar. Güneşi görüyorsun, güneş tam hayatının merkezinde. Burada gerçekten güzel bir konfora ulaşmak var her anlamda. Bu arada Boğa, Başak burçlarından gelecek olan destek var. Özellikle Boğa ve Başak burçlarından bir işbirliği, bir ilişki, bir daha çok kariyerini ilgilendiren bir konu ama aşk hayatınla ilgili bir teklif gelecek. Güneşi girmiş ama onu tam olarak şu an hissedemiyorsun. Şu an bir bitiş enerjisindesin Akrep Burcu. Hepiniz bu para beşlisi noktasında değilsiniz ama bazılarınıza para geliyor, para gelse bile gidiyor. Geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Geliyor, gidiyor yani. Akrebin hayatında şu an bir şeyler gelip gelip gidiyor arkadaşlar. Tam olarak bir şeyleri, o mutluluğu yaşayamıyor, o zenginliği yaşayamıyor, o aşkı yaşayamıyor. Toprak gruplarından destek gelecek. Bu bir eğitmen olabilir, baba olabilir, eş olabilir, partner olabilir. Herkes hayatındaki o toprak kişisine bir baksın arkadaşlar. Boğa, Başak, Oğlak Burcu, Boğa, Başak Burcu çok baskın.
Sen hani aşktan da ziyade tamamıyla kariyer ve para odaklısın. Özellikle yeteneklerinden çok güzel paralar kazanacaksın ve burada sana bir fikir, bak bir şey geliyor hayatına Akrep Burcu. Bir şey geliyor hayatına ve bu seni maddi olarak çok güçlendirecek. Zaten şu saatten sonra düşündüğün şey ne biliyor musun? Ben yeteri kadar parçalandım, yeteri kadar böyle bin bir parçaya bölündüm, yeteri kadar emek verdim, ben doyurdum, ben büyüttüm, ben besledim. Bir türlü karşılığını alamadım. Şimdi artık kendi konforum, kendi rahatlığım, dış görünüşünle alakalı bir şeyler yapabilirsin, evini değiştirebilirsin, bahçeni değiştirebilirsin. Burada arkadaşlar mahkeme yoluyla para beklentisi olan arkadaşlarım varsa özellikle 19 ve 29 Kasım sonrası bununla ilgili çok önemli ve özel gelişmeler olacak diyor. Bakalım şöyle bir, yani burada güzel, hani sana adalet olarak gelebilecek olan bir iş başlangıcı, bir fikir, bir proje, bunda yer alacaksın. Ve burada nasıl bir şey biliyor musunuz? Bakın bazılarınız aşk hayatınızda olabilecek kişiyle iş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bazı akreplerin istediği şey de bu benim anladığım kadarıyla. Böyle bir durum var ya da işte hayatınıza girecek olan kişiyle iş yapabilirsiniz. Ya da işte aşk hayatında biri vardır, onunla iş yapacaksındır. Aşkla işin bir arada büyümesiyle ilgili güzel bir etki var. Fakat burada çözülmesi gereken, halledilmesi gereken problemler var. Bazılarınız hani ihanetten dolayı ya da yapmış olduğu yanlış bir hata, sen de yapmış olabilirsin Akrep Burcu o hatayı. Arkadaşlar binlerce kişi izleyecek biliyorsunuz. Hani olumsuz şeyleri söylememeye çalışıyorum. O yüzden diyorum hani şunlara niyetimi alıyorum diye. Hepimiz insanız, hepimiz hata yaparız. Ben her zaman ne diyorum? Hata yapmak başka bir şey, has kötü olmak başka bir şey. Burada yanlış anlaşılmalar bir ihanetten dolayı ya da yapmış olduğum bir kötülükten dolayı, karşı tarafa vermiş olduğum bir zarardan dolayı, bu manipüle etmek de olabilir. Kendini olduğundan farklı göstermek de olabilir. İlla böyle aldatacaksın. Bak ya sen yaşadın bunu ya da karşı taraf sana yaşattı. O yüzden dedim ya burada akrepler ikiye ayrılıyor. Bundan dolayı olmayan bir şey var. Ama ne olursa olsun karşıdan sana gelecek olan bir şey var. Eğer hayatındaki kişi, olanlar için söylüyorum arkadaşlar, yani burayla uyumlananlar alsın. Sana bir kötülük yapmadıysa, aldatmadıysa, kandırmadıysa, ihanet etmediyse zaten seninle ilgili bir şey yapma isteği çok var. Senden de çok var. Ama sen bir şey yaptıysan, hani telafi edilecek bir şeyse bunu telafi etmen senin için sağlıklı olacak diyebilirim. Hayır ben zaten bir şeyleri bitirdim falan filan diyorsan Akrep Burcu, sıkıntılı bir ilişki bitiyor diyorsan, ki bunu zaten söylemiştim arkadaşlar. Burada evet bazılarınız için birlikte ilişki yaşayacağınız kişiyle birlikte yapacağınız bir işte söz konusu. Bakalım.
Kova, terazi, ikizler grubundan bakalım. Hava grubundan bir hanımefendi. Burçlar çok önemli değil ama daha çok toprak ve hava gruplarından destek gelecek. Terazi burcunu çok baskın aldım. Boğa, Başak, terazi, ikizler, Boğa, Başak, Oğlak etkisini çok fazla aldım arkadaşlar. Burada seni duygusal olarak da şifalandırabilecek bir süreçten bahsediyor. Azize, sevgili Akrep Burcu, bu alanlarla ilgili işler yapıyor olabilirsin ya da bu alanlarla ilgili astroloji, işte tarot olabilir, diğer dallar olabilir, nefes koçluğu olabilir, başka başka şeyler olabilir. Bu alanlarla ilgili almış olduğun eğitimler varsa bunların tekrar üzerinden geçip tekrar bunlarla ilgili bir şeyler yapabilirsin. Zaten hali hazırda yapıyorsan sevgili Akrep Burcu, buralarla ilgili farklı bir yol, farklı bir yöntem, işini çok daha profesyonel yapma noktasında ilerleyebilirsin. Ya da böyle biriyle ortaklı bir şey de yapabilirsin. Bakın bazılarınızda bu alanlarla ilgili bir şeyler çıktı. Şifacılıkla ilgili, bu alanlarla ilgili bir şeyler yapmak ya da bu alanlarla ilgili uzmanı olan birinden. Tabii bu bir psikolog da olabilir arkadaşlar. Yani burada sende şifa etkisi yaratabilecek kişilerden alacağın, hani o şekilde meslek olarak söylemeyelim, sende şifa etkisi oluşturabilecek kişilerden alabileceğin destekler de söz konusu. Burada hislerin çok yüksek olacak. Gerçekten hani çekiciliğin o kadar çok artacak ki karşı tarafı inanılmaz etkileyebilirsin. Yapacağın işleri çok iyi bağlayabilirsin. Hisler gerçekten çok yüksek arkadaşlar. Bakın mesajlara dikkat edin. Aldığınız rüyalara dikkat edin. Hissel olarak hissettiğiniz şeylere dikkat edin. Her ne kadar negatif ve kötü enerji altında olsan da, karamsar düşünüyor olsan da doğru mesajlar sana hep gelecek. Mesela şöyle düşün, bak bu tarz rüyalar bile görebilirsin. Örneğin rüyanda bir arkadaşını gördün. Arkadaşının hayatında işte ona büyük bir para geldi, büyük bir nasip geldi gibi. Ama sana gelmedi. Sen orada rüyanda şey diyorsun, aa ona olduysa bana da olabilir, hadi ben de deneyeyim gibi. Anlatabiliyor muyum? İşte bakın burada söylediğim güneş bu. Yani akrebe aslında gelecek olan bir şey var. Akrep doğru adımı bir türlü atamıyor, bunu göremiyor. Hani hep herkesin bireysel süreci çok farklı. O yüzden burada şu şudur diye kilit söyleyemiyorum. Genel enerji. Çünkü kaç bin kişi izleyecek arkadaşlar. Göremiyor ve akrep artık buna uyanıyor gibi. Uyanıyor. Yani güneş kapıya gelmiş, akrep kapıyı açtı, açacak, açtı, açacak, bir şeyler zorlanıyor gibi ama artık buna uyanıyor. Bunu fark ediyor ve yeteneklerini açığa çıkartıyor, potansiyelini açığa çıkartıyor. Yani dış görünüş olarak çok daha etkilenecekler insanlar senden, iletişimin, yeteneklerin, hani bunları çok daha fazla konuşturabileceğin bir süreç olacak senin için. Bazılarınız arkadaşlar online işler yapacak olabilirsiniz. Bir de bu aralar dua etmek çok önemli. Sadaka vermeyi ihmal etme, dua etmeyi ihmal etme.
Sanki böyle hani çok böyle istediğin bir şey gerçekleşebilir. Özellikle kariyer noktaları ile ilgili arkadaşlar. Önce zaten kendini, yani doğru aşkı yaşayabilmek için önce kendini şifalandırman lazım. Burada diyor ki ne kadar yeteneğin varsa onları akıt. Yaz, çiz, akıt, ortaya koy. Bunlarla ilgili güzel sonuçlar gelecek. Yani çok böyle yürekten ettiğin duanın da kabul olması var. Terazi burcunda söylemiştim galiba ya da Başak'ta hatırlamıyorum. Dua ederken arkadaşlar, dua ederken falcıya gider gibi dua etmek çok sağlıklı değil. Rehberlerimizden yardım isterken gerçekten bütünleşerek istemekten bahsediyor. Bunu da ne kadar sağlıklı yapabiliyoruz değil mi? Bir de o taraftan bakmak lazım. Bakın diğer kartlardan alacaktım. Yani burada evet büyük bir cesarete geliyorsun sevgili Akrep Burcu ve pek çok Akrep Burcu arkadaşım birden fazla gelir kapısı oluşturabileceksiniz ve bu önümüzdeki 2 aylık süreç senin için çok önemli olacak. Bak bu yıl bitimine kadar 2 aylık süreç, 2 haftalık süreç, 9 günlük, 10 günlük süreç çok önemli değişimler olacak. Ne yapmak istiyorsan yap Akrep Burcu. Dış görünüşünle de ilgili bazı değişimler yapabilirsin. İşte bu saç ektirmek olabilir. Kendinde yapacağın ufak tefek değişimler olabilir. Ama arkadaşlar onu çok abartmamak lazım biliyorsunuz. Bakalım Rumi'den gelecek olan mesaj nedir diyelim Akrep Burcu arkadaşım için. Kadehlerin yedilisi, dünya uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibarettir. Kadehlerin yedilisi, başlarken de yine kadehlerin yedi, yani kupa yedilisiyle başlamıştık. Ve ben açılımın belirli bir kısmında şey söylemiştim, hatırlıyor musunuz? Bir hayalin içinden çıktığını anlayacaksın. Bir fark ediş var arkadaşlar, bakın fark ediş. Aa evet böyleymiş, uyanmak, illüzyondan çıkmak, bunu anlatıyor sevgili Akrep Burcu. Bunu hayatınızın her aşamasında alın. İşte bir işle ilgili bakın diğer örnekleri verdim ama bir işle ilgili bir şey yapıyorsun. Aa aslında bu ne kadar kolaymış ya, böyle yapsam daha iyi olur diyecek gibi. Her anlamda bir farkındalık var. Kılıçların Sultanı, zaten onu yine almıştık. Bir ipteki bunun üzerine ben asla kart çekmem. Arkadaşlar bakın. Bir ipteki inciler gibi kralların ellerinde kaldırılacağım. Akrep Burcu, ama bir tane daha alacağım arkadaşlar. Ve Aptal. Aptal kartını zaten görmüştük. Çok yeni ve güçlü başlangıçlar var. Bazı akrepler arkadaşlar evlenme noktasına doğru geçiş yapabilirsiniz ve bu evlilik, evlenme, nişanlanma, evleneceğin kişiyle tanışma, bir yuva kurmak var akreplerde ve bunun için önümüzdeki 10 gün, 10 hafta, 10 aylık süreyi verdi arkadaşlar. Hani bu enerji artık hayatınıza akmış Akrep Burcu. Bekar arkadaşlarım için. Evli olanlar da artık hani bir şeylerin problemi çözülecek gibi gözüküyor. Ama tabii dediğim gibi bazı sıkıntılı ilişkileri bitiriyorsunuz. Flamingo ruhu, orta yolu kabul et diyor Akrep Burcu.
Bok böceği ruhu, sihir sizinle yaratılıyor. Bakalım ne gelecek diyelim. Ve panter ruhu geldi arkadaşlar. Gücüne sahip çık diyor Akrep Burcu. Gücüne sahip çıkmak ne demek? Hani diyoruz ya arkadaşlar, enerjimizi boşa harcamayalım. Enerjimizi doğru yere kullanalım. Asıl gücüne sahip çıkmak da o sahip olduğun yeteneği kullanabilmek. Ne kadar önemli mesajlar verdi. Bakalım şuradan ne gelecek diyelim. Ve uçak, seyahate çıkmak, uzak mesafeler, yer değişikliği, uzaklara gitme isteği diyor Akrep Burcu. Ve kutlama, sevinçli haberler, içindeki heyecanı paylaşma ihtiyacı, mutlu bir haber olacak. Bakalım. Yin Yang, enerjisel uyum, istikrar ve dengeli tutumlar. Bir dengesizlik var ya, ben bu durumu anlayamıyorum, ben bu kişiyi anlayamıyorum nedir dediğin noktada bir denge gelecek sevgili Akrep Burcu. Her şey güzel kalbine göre olsun. Kendine çok iyi bak. Yani buraya kadar geldiysen, abone değilsen lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere. Hoşça kal.